Merhaba saygıdeğer takipçilerim. Bugün yine malafamız, lastiğimiz, çalışma iğnemizle 3 katlı yüzüğümüzü çalışacağız. Malafamız, lastiğimiz aynı şekilde şunu yeni başlayanlar kağıt bantla şuradan tutturabilir. Daha güzel hareket eder. Yine aynı şekilde sürgüde, bıcırıkta ve iki katlı yüzüğümüzde, yani yeminli sürgüde fark etmiyor. Her zaman başlangıcımız sola doğru çarpıyı kurmak. Kurduk. Çarpımı gördük. Tuttuğum telimden girdim. Çarpımı gördüm. Çarpımın yanından yukarı çıktım. Daha önce bunu biz tek katlı yüzük biz de çalıştığımız zaman bıcırık olarak anlatmıştım. Kurdum. Çaprazladım, indim. Çaprazımı yaparken arkada çarpımı, önümde çarpımı görüyorum. Önümdeki çarpıya hiçbir şey yapmadan sadece yukarı çıkıyorum. Aynı şekilde çaprazlayıp iniyorum. Yüzüğümüzün boyutuna göre çarpılarımızı çoğaltmak elimizde. Biz bu malafamızda iki yukarı iki aşağı inerek şu kasnağı kurmuş olduk. Çarpılarımızı eşitliyoruz. Ne kadar güzel bir kasnak, o kadar güzel bir yüzük. Eşitledik. Az önce tuttuğumuz telimizden üstünden geçerek karşıya geçtim. Aradaki telimi gördüm. Yukarı çıktım. Aslında çoğalttım. Kat attım. Önümde çarpımı gördüm. Aradan indim. Çarpımı görüyorum. Çoğaltırken telim şu araya kaçtığı zaman şu çarpımı görmeden devam etmiyorum. Önümde yine çarpımı gördüm. Aradan yukarı çıktım.
Size yardımcı olabilmek için çok yavaş hareket ediyorum. Aynı şekilde yine çarpımı gördüm. Doğru yoldayım. Yine önümde çarpımı gördüm. Ve şöyle tellerimiz, yüzük tellerimiz ince. Şu araya kaçma olasılığı çok olacak. Mutlaka onu araya yerleştirip şu bir arkadaki telinizin çarpınızı görmeden hiçbir şekilde yolunuza devam etmeyin. Orayı görün. Ondan sonra yüzüğünüze devam edebilirsiniz. Şu tuttuğumuz telin altından girerek karşıya geçiyorum. Aradaki teli görüyorum. Artık yüzüğümü bağlamaya başladım. Aynı şekilde aradaki teli gördüm. Kazaziye'de hep anlattığım alt, üst, alt, üst tekniği mevcut. O yüzden yine aynı şekilde alt gidiyorsak üst, üst gidiyorsak alt kuralı hep var. Aynı şekilde bağlamaya devam ediyoruz. Çıkışımız alt. Demek ki üst gitmemiz gerekecek. Yine aradaki teli görüyorum. Yine aradaki teli görüyorum. Bir alt, bir üst, bir alt. Aradaki teli yine görüyorum. Görüyorsunuz. Aradaki teli yine görüyorum. Şununla sıkça karşılaşacaksınız çünkü yeni başlayanlar. Telimiz kayboldu, bulamadım. Mutlaka aradaki örüntüyü görün. Ara tutuşlarınız araladım ve aradaki teli gördüm ve girdim.
Ve gördüğünüz gibi kasnağımı kurdum. İki katlı yüzüğüm, sepet örgüm kuruldu. Aynı şekilde düzenliyorum ve sonra takibe geçiyorum. Başladığımız tel bizim rehberimiz. O ne yapıyorsa onu yapıyorum ve takibe geçiyorum. Yüzüğümüzün büyüklüğüne göre 4, 5, 6 takip olarak devam ediyoruz. Teşekkür ederim.